Ben düşündüm ve çok sıkıldım. Sevgilim olmak istiyorsanız aşağı CV'nizi yazar mısınız lütfen? Hepsini teker teker bakıp değerlendireceğim.
Defne Samyeli'nin küçük kızı Derin Talu'nun bir erkekte aradığı kriterleri sıraladığı ve sevgilisi olmak isteyenlerden CV istediği video gündem oldu. Derin Talu bir erkekte aradığı kriterleri sıraladığı ve sevgilim olmak istiyorsanız aşağıya CV'nizi yazın dediği bir video yayınladı.
Biraz alakası gelebilir ama ben çok kadınla birlikte olmuş erkekleri tercih ediyorum. Ne yaptığını bilmesini istiyorum her anlamda. Bir de diğer türlü çok utanıyorlar. Yani benden en azından. Onun dışında bu saatten sonra utandığım biriyle birlikte olmayacağım. Olmuşluğum var tabii ki. Ailemle tanıştıramayacağım biriyle birlikte olmayacağım. Ve ben bir tık yaşça büyük tercih ediyorum. Çok da değil ama. Hiç kendi yaşıtım biriyle olmadım, denk gelmedi. Hani o anlamda bir şey hissetmedim. Olabilir tabii ki ama ileride. Ve bu saatten sonra çalışan erkeklerle olacağım sadece. <laughs> Çalışmayan erkek kadar hiçbir işe yaramayan bir varlık yok gerçekten. Hayata karşı tüm sinirlerini sizden çıkartırlar.
Takipçilerinden biri Talu'ya bir CV gönderdi. Derin Talu, gelen maili sosyal medya hesabından paylaşarak takipçileriyle paylaştı. Derin Hanım merhabalar, sevgili adaylarınızdan CV talep ettiğinizi yeni öğrendim. Ben de şansımı denemek ve derin sevginize mazhar olmak istiyorum. CV'm ektedir.